1 milyon Has Partiliyi 1 milyon ağaca zincirleriz. Ağaçlarla beraber bizi de kesmek zorunda kalırlar dediniz.
Evet, <laughs> evet.
Duydum ben. Kulaklarımla duydum. Ne demek istediniz?
Şimdi tabii bu şeyle Kanal İstanbul projesiyle ilgili söylediğimiz bir şeydi. Siz de hatırlıyorsunuz.
Tamam.
Yani bu projenin bir sürü yanlış eksik tarafları var. Ben zaten bu projeyi Sayın Başbakan'ın bir seçim sözü olarak ortaya getirdiğini biliyorum.
Evet.
Yani muhtemelen
Nereden biliyorsunuz efendim? Siz de mi niyet okuyucusu oldunuz?
hayır, şu anlamda yani yapılabilir bir şey değil. Yani olabilirliği olmayan bir konu. Zaten kendisi de hayalim diyor. Proje olabilmesi için <laughs> fizibilitesinin olması lazım. Efendim finansmanının olması lazım.
Biz yanlış mı tartışıyoruz yani? Kendi hayalim diyor zaten diyorsun, öyle mi?
Çevre etütlerinin olması lazım. Ayrıca deprem etütlerinin olması lazım. İstanbul'da yapılacak bu kadar muhteşem bir şeyin, hayalin gerçekleşmesi için.
Evet.
Dolayısıyla bu zannediyorum seçim kampanyası sırasında Sayın Başbakan bunu tartıştırıp sonunda unutacak. Nasıl 2007 seçimleri öncesinde 27 Nisan muhtırasıyla hesaplaşıp Türkiye'de ileri bir demokrasiyi geçirecek bir adımlar atacağını söyleyip sonra unuttuyduysa aynı şeyi burada da yapacak.
Proje değil zaten hayalim diyor.
Şimdi siz bu Kanal İstanbul dolayısıyla iki tane uydu kent daha kuracaksınız İstanbul'un kuzeyine.
Evet.
En az 6-7 milyon daha gelecek. Sayın Erdoğan'ın belediye başkanı iken İstanbul'un kuzeyinde ormanlık arazide yapılan bir üniversiteye vermediği ruhsat dolayısıyla başı bir sürü sıkıntıya girdi ve sonunda soluğu Pınarhisar cezaevinde aldı.
Tamam. Pınarhisar cezaevine bir üniversiteye orman alanında inşaat ruhsatı vermediği için mi girdi?
Yani muhtemelen
Şiir okuduğu için girdi Numan Bey.
o şiir bahane edildi. Muhtemelen o şiir bahane edildi.
Evet.
Şimdi ne oldu da o zaman 3 tane 5 tane ağacı kestirmeyecek olan başbakan bugün sırf kanalın geçtiği yerde en az diyor, en az 1 milyon ağacın kesilmesini sağlayacak. Ayrıca onun etrafında oluşacak şehirleşmeler dolayısıyla milyonlarca ağaç daha kesilecek. İşte biz buna dikkati çekmek, bu buradaki çelişkiyi, buradaki tezatı ortaya koymak bakımından diyoruz ki hadi bakalım kolaysa gelsinler, kessinler. Her ağaca bir tane Has Partili'yi bağlarız ve orada o tabiat yıkımının yapılmasına mani oluruz.
Evet. Ağaç ağaç diyorsun, başka bir şey demiyorsun. İstanbul'da onlarca ağaç kesildi. Şimdi mi aklınız başınıza geldi? Allah Allah demiş bir seyircimiz.
İyi, peki o zaman bütün ağaçları keselim. Arkadaşımız kendi eğer torununu düşünmüyorsa ne güzel.
Tamam.
Bu da tam bu çağın her şeyden ben istifade etmek isterim. Efendim bütün dünyanın kaynaklarına ben hakim olayım tezinin çok basit bir kopyasıdır. Zaten İstanbul'da 3-5 tane ağaç kalmış. Onları da kessinler de bu arkadaşımızın torunu nasıl nefes alacak onu bir düşünsün.
Neden yapamayacak, yapmayacak diyorsunuz başka?
Şimdi bir kere hakikaten çok önemli burada problemler var. Bir kere her şeyden evvel bu kadar kanalın geçtiği yerler muazzam bir hafriyat, muazzam bir şey yapılacak.
Tamam.
Bunun yapılabilmesi için bir kere İstanbul'un topografyası değişiyor. Deprem etüdü nerede? Tam deprem fay hattının üzerinde olan bir yer.
Evet, gece gündüz onu konuşuyoruz. Doğru. Deprem etüdü nerede?
Burada ilave olarak İstanbul'un fay hatlarını belki tetikleyecek böylesine büyük bir operasyon yapacaksınız ve bunun sonuçlarının ne olduğunu bilmiyorsun.
Başka?
Efendim ayrıca İstanbul'a gelecek 6-7 milyon ilave insan için ne tür bir şehirleşme modeli öngörüyorlar? Bütün bunlar önemlidir. Ayrıca şunu da söylememiz gerekiyor. Bunların zihninde İstanbul'u bir Manhattan, bir Hong Kong yapma modeli var. Ya Hong Kong dediğiniz yer uluslararası finans kapitalizmin showroom'undan ibarettir. Yani bir değer değildir.
Evet.
Dünya ekonomisine değer katan bir yer değildir. Dünya ekonomisinin egemenlerinin showroom'udur. Burada efendim on binlerce insan bunun için istihdam oluşacak diyorlar. İyi de siz Türkiye'nin diğer yerlerinde milyonlarca insanın işsiz kaldığı bir sistemi tetikleyecek olan böylesine önemli bir adımın niye atacaksınız? Kaldı ki şu soruyu da sormak lazım. İstanbul hiç kimsenin babasının malı değil.
Evet.
8500 yıllık bir tarihi var. İstanbul'u İstanbul yapan mevcut topografyasıdır. Yani siz bu topografyayı değiştirmek, İstanbul'un coğrafyasını değiştirmek hakkına hiç kimse sahip değildir. Efendim varsayalım ki bir İngiliz ya bu Thames Nehri çok kirli akıyor, buraya bir nehir daha açalım dese adamı sopayla kovalarlar. <laughs> Bırakın bir nehir açmayı. İstanbul'un en önemli bu şeyi boğazıysa diyelim ki Paris'in en önemli yapıtı da Eyfel Kulesi'dir.
Evet.
Bir Fransız kalkıp dese ki ben ikinci bir Eyfel Kulesi yapacağım, burası artık turistlere yetmiyor dese adamı sopayla kovalarlar. Hiç kimsenin İstanbul'un bu yapısını bozmaya hakkı yoktur. Ayrıca bir şey daha çok açık söyleyeyim. Bu arkadaşlar her şeyi ticari olarak gördükleri için efendim İstanbul'a biz kanal açacağız. Bu kanal dolayısıyla Boğaz'daki trafik rahatlayacak ve tankerler öteki tarafa geçecek.
Tamam. Gemiler de öteki kanaldan geçecekler ve para verecekler, para kazanılacak.
Bakın Montreux Su Yolu Anlaşması bizim Lozan'da kazanmadığımız İstanbul ve Çanakkale boğazlarındaki etkinliğimizi, hakimiyetimizi sağlayan bir anlaşmadır.
Tamam.
Bu anlaşmaya göre, bu anlaşma varken siz hiçbir şekilde bir tane değil 51 tane kanal açsanız hiçbir gemiyi zorlayarak o kanaldan geçmeye zorlayamazsınız.
Çünkü anlaşma hükmü öyle.
Montreux Anlaşması
Ya maalesef biz onunla gurur duyuyoruz ama çok da bizim lehimize de bir anlaşma değil aslında.
lehimize de bir anlaşma değil. Lozan'da verilmeyen bir şey olduğu için biz onu diyoruz ki aman hiç olmazsa bir adım atıldı. Şimdi öyle bir ticari mantıkla düşünüyorlar ki sanki iki şirket arasında sözleşme Montreux Anlaşması. Efendim biz bu anlaşmayı da değiştiririz diyorlar.
Evet.
Benim korkarım ki Montreux Anlaşması'nı değiştirmeye kalktığınız zaman Karadeniz
Canım anlaşma canım de ya yeni bir anlaşma yaparız diyorlar.
yapsınlar, ne güzel yapsınlar, şimdiden yapsınlar bunu. Buna bir şey demeyiz. Ama Montreux Anlaşması'nı değiştirmeye kalktığınızda 6-7 tane Karadeniz'de kıyısı olan ülke buna taraf olacaktır. Ayrıca Romanya ve Bulgaristan üzerinden Avrupa Birliği'nin 27 ülkesi taraf olacaktır. Dolayısıyla korkarım ki Montreux Anlaşması'nı değiştirmeye kalktığımızda bizim daha çok aleyhimize olan bir metinle karşı karşıya kalabiliriz. Yani sonuçta neresinden bakarsanız bakın tutarsız bir şeydir, bir hayaldir. Ben de hep bu hayali şöyle Noktalamak daha doğrudur diye düşünüyorum. Sayın Başbakan hayal diyor. Fantazinin, hayalin sonu yok. Buradan çıkacak olan milyarlarca metreküp bir toprak var. Bu toprağı da ziyan etmeyelim. Dolmabahçe Sarayı'nın karşısına getirelim bir ada, suni bir ada yapalım. Oraya da Başkanlık Sarayı'nı koyalım. Sayın Başbakan'ı da oraya oturtturalım.
Peki efendim.